Bilmediğiniz çok şey var, tamam mı? Ve Berfin beni linçletmek için bazı şeylere girdi. Ben bunu söylemeyecektim. Berfin beni linçletmek için girdi bu olaya. Çünkü onun ben ağladığımda bir milyon takipçisinden düşmüştü, tamam mı? Haberiniz olsun ya. Gidin istediğiniz, istediğiniz yayında olsun. Ben söylüyorum şu anda. Önemli değil ya. O da benimle çıkarken Mert Batur'la flörttü ki ben öyle bir şey yapmadım. Çıkarken hiçbir kimseyle flört etmedim yani. Haberiniz olsun. Adem diye bir şey de yoktu, tamam mı?
Mısın? İçimde sen varsın.
Ben yokum ya şimdi o gö- Şu an bilmediğiniz çok şey var, tamam mı? Ve Berfin
Yayını.
Arkadaşlar bir dakika, Batur Yağız demiş ki Berfin benle flö Berfin benle çıkarken Batur'la flörttü. Yağız kusura bakma da Batur gerçekten karaktersiz bir insan değil. Batur çok iyi bir insan ki seninle çıktığımda biliyordu. Yani seninle çıkarken biz Batur'la arkadaştık. Seninle çıktığımı bile bile Batur benimle flört olmaz. Batur karakterli bir insan. Karakterli bir insan.
Tamam. Ama sakin. Ne konusu?
Asir şu an hoş geldin Asir'im. Özür dilemeyin arkadaşlar. Siz zaten biliyordunuz. Sadece inanmak istemiyordunuz. Ama yani varmış, hayırlı olsun ben dediğim için kimseyi linçlemeyin. Zaten bir sürü linç, yani bir sürü linç yemiş onlar. Dedim kimseyi linçlemeyin. Fazla olur bu sefer.
Tamam, kapat şunların konusunu, yeter daha.
Çok güzel ya.